Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk sürekli yapı var, yapı var diyerek bizim şampiyonluklarımıza leke sürmeye çalışıyorlar dedi. Sadece bizim değil, Başakşehir'in, Beşiktaş'ın, Trabzonspor'un şampiyonluklarına leke sürdürmeye çalışıyorlar dedi. Ben geldikten sonra hiçbir zaman biz kolay kolay derbi kaybetmedik. Bizim şampiyonluklarımızda alın teri var dedi. Şimdi bu açıklamayı hep beraber bir kez daha dinleyelim.
Ama maalesef yani sadece Galatasaray'ın e, özelinde söylenen bir şey de değil bu. Yani <clears throat> Başakşehir şampiyon oldu, e, bir yapı var dediler. Trabzon şampiyon oldu, bir yapı var dediler. Beşiktaş şampiyon oldu, bir yapı var dediler. Galatasaray şampiyon oldu, bir yapı var dediler. O yüzden yani sadece Galatasaray'a söylenen bir şey değil bu. Yani hiçbir takım oynamadan, hak etmeden, bütün sezonu net bir şekilde oynamadan e, şampiyon olamaz. Bence emeklere e, yazık ediyoruz. Yani burada inanılmaz bir emek var. E, bazen uyumuyoruz, bazen yemek yemiyoruz, e, yoruluyoruz. Bütün sezon belki on bir ay çalışıyoruz. Ve inanılmaz bir emeğinizin sonunda şampiyon oluyorsunuz. Bunu kutluyorsunuz ama diğer taraf diyor ki e, bu bizim hakkımızdı. Orada bir yapı var. O yüzden yani bunlara gülüp geçiyorum ben açıkçası. Yani gerçekten e, futbolun içerisinde kalmamız gerekiyor. Bugün sahada bunu çok net bir şekilde, yani dediğim gibi Türk futbolu için biz oynadık. Bugün Türk futbolunu temsil ettik. O yüzden yani şu anda yine işte Başakşehir oynuyor, Kopenhag'da bir sıfır önde, Fenerbahçe sıfır sıfır, dün Beşiktaş yendi. O yüzden yani bizim burada e, en iyi şekilde yarışmamız lazım. Avrupa'da kendimizi en iyi şekilde göstermemiz lazım. Tabii ki Türkiye Ligi'ndeki yarışa devam etmek lazım. Onun dışındaki suçlamalar gerçekten emeğe saygısızlık. Yani ben sizin emeğinize de hani başka arkadaşımın, başka bir yöneticinin, bir başkanın yaptığı işle, oynadığı, yani takımdan oynadığı oyunla, farklı bir şeyle, yani herkes birbirine çamur atabilir. Ama önemli olan sahada gösterebilmek. Ben o yüzden Galatasaray takımının yine sahada kalması gerektiğini, sahada her şeyi göstermesi gerektiğini düşünüyorum. O yüzden yani bu Türk futbolu kazanacak sonuçta. Yani biz burada Türk futbolunu küçük düşürerek hiçbir şey elde edemiyoruz. Ama e, bu tür maçları kazanarak gerçekten Türk futboluna önemli bir değer katıyoruz. E, bunu da net bir şekilde bugün gösterdik.
Evet, Okan Buruk'u hep beraber dinledik. Ancak şunu belirtmeden edemeyeceğim. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda Jorge Jesus'un olduğu dönemde Fenerbahçe'ye Galatasaray'ın beş puan önündeydi. Ve devamında Erden Timur ne demişti? Fenerbahçe ile ilgili belgeler elimde. Fenerbahçe bu ülkede şampiyonluk için bir örgüt kurmuş dedi. Bunu en kısa zamanda açıklayacağım dedi. Devamında herhangi bir şekilde açıklama yapılmadı. Galatasaray beş puanlık farkı kapattı ve herhangi bir şekilde açıklama yok.
Olayın özü şu. Fenerbahçe geride olduğu zaman Fenerbahçe bir yapı var diyor. Galatasaray geride olduğu zaman bir yapı var diyor. Ne zaman kimin başarılı olacağına sportif anlamda karar vereceğiz? Türkiye'de her zaman bir yapı var mı diyeceğiz? Anlamıyorum.